iki bin on dokuz yılında kurtardığımız karaca bugün gene aynı yerinde. Aynı yere suya düşmüş. Kurtarma operasyonu başlayacak şimdi. Ha gayret, ha gayret.
Biz buzayı çıkardık ama birimiz öteden birimiz bu taraftan.
Bu tarafa geçin siz.
Tamam canım ben Geç sen
Hüseyin abi bu tarafa geç. Dur gülüm.
Sen geçsene bile madem.
Dibli. Bu tarafa salacağız ya.
Ha.
Hadi çekil sen tarafa.
Hadi salın bakalım.
Hadi yürü hadi.
Haydi.
Haydi. Haydi. Haydi. Haydi.
Haydi.
Haydi.
Doğaya serbest.